Büyüdükçe Ne Kadar Çok İyi Yazıldıklarını Takdir Ettiğim Karakterler Part iki. Evet, ikinci partımızda bahsedeceğim karakter Avatar Son Hava Bükücü'den Katara. Ben çocukken Avatar Son Hava Bükücü'yü çok severdim. Özellikle de Katara'yı. Katara'nın karakterinin açıkçası ben büyürken benim karakterimin oluşumunda da çok büyük etkisi oldu. Tam bir feminist, tam bir ikon, bayılıyorum kendisine. Ayrıca Katara feminist erkekler tarafından yazılmıştı. Katara ile ilk tanıştığımız zaman kendisi Güney Su kabilesinin tek su bükücüsüydü ve ilk bölümde bile <laughs> Sokka'nın cinsiyetçi tavırlarına böyle çok büyük bir şekilde patlıyordu. Hatta buzdağını yarıyordu böylelikle. Maalesef su bükücüler arasında çok fazla ataerkil sistem var ve Katara bütün yolculuğu boyunca bununla da uğraşmak zorunda kaldı. Kendisi Güney Kutbu'nun tek su bükücüsü olduğu için hani kimseden doğru düzgün eğitim göremedi yani. Sadece büyük annesinin başka su bükücülerden gördüklerini biraz anlatmasıyla bükebiliyordu ve kendi kendine pratik yapmasıyla bükebiliyordu. Yolculukta bulduğu küçük bir parşömenden bakarak sonrasında kendini geliştirmeye çalışmıştı. Ne güzel öğretmen bulacağım, kendimi de geliştireceğim diye Kuzey Kutbu'na vardığında Kuzey Kutbu ona sen savaşçı olamazsın, kadın olduğun için sadece şifacı olabilirsin diyerek Katara'ya doğru düzgün eğitim vermek istememişlerdi. Katara da doğru düzgün eğitim dahi almadan kendisinden çok daha yaşça büyük olan ve yılların tecrübesine sahip olan bir su bükücüsünü gerçekten hani zorlayacak derecede iyi savaşmayı başarmıştı. Ve en sonunda adam ona eğitmeyi kabul etti ve Katara diğer erkek öğrencilere nazaran çok daha az eğitim görmüş olmasına rağmen o sınıftaki erkek öğrencileri bir güzel <laughs> hacamat etmeyi başarmıştı. Onların hepsini yenmişti. Katara bulunduğu bu noktaya hem kendisinin çok çalışmasıyla hem de ayrıyetten eğer kızlar da erkekler gibi eğitim verilse kızların da ne kadar harika işler çıkarabileceğini gösteren karakterdi. Kendisi ayrıyetten su bükücüler arasında da ataerkil sistemin yıkılmasına çok yardımcı oldu bu başarılarıyla da beraber. Katara bir karakterin hem şifacı hem de savaşçı olabileceğinin en güzel kanıtı. Seri boyunca hem çok iyi bir şekilde savaştı hem de birçok insana şifa verdi, birçok insana yardımcı oldu. Yani su bükücü eğitim sisteminin de ya savaşçı olacaksın ya şifacı olacaksın kalıbını yıkmış olan kişiydi. Ayrıyetten bir kadının da ne kadar harika bir savaşçı olabileceğini ve ne kadar harika bir şifacı olabileceğini de gösteren kişiydi. Katara seride grubu bir arada tutan kişiydi aynı zamanda. Katara cesaretiyle ve hep yardıma ihtiyacı olan insanlara yardım etmeye çalışmasıyla da çok etkileyici bir karakter. Toprak bükücülerin özgürlüğüne kavuşması için en büyük cesareti Katara göstermişti. Boyalı Kadın bölümünde de boyalı kadın kılığına girerek diğer grup arkadaşları yapma etme demesine rağmen bir köye yardım etmek için elinden gelen her şeyi yapmıştı. Kendisini çok seviyorum.